Bırakmaz endişeler. Tek bir günde yumurtadan çıktığımdan beri hiç bu kadar gerilmemiştim ha. Prensim ne kaçarsın, gülümseyerek titrer gakam. Hadi devam, kafamı yoramayacağım boşanmayla. Sırf kendim için dikkat ederim. Onu görünce pek kolay olmayacak tabii. Güvenirim yeterli değilsin diyen kim ki? Anlaşmaya son verince düzelir bu ilişki, bitirmeli. Harika geçmeli onu gördüğümde.
Dolunay var, bana uyar. Ha, bayağıdır erteleyip durdum onu. İyi miyiz? Ha, bu belirsiz. Aklım hep deli sorularla dolu. Bu çok karmaşık, duygularım çok karmaşık. Neden bütün bu karmaşık duygular hep beni buluyor ki? Al işte kafama taktım yine. En iyisi odağım olsun sekste. Bu sefer ona ne yapsam hoşuna gider acaba?
Geldiğinde değişecek.
Abartmayalım. Halat ve diken yeter bana.
Olamaz.
Klasik bir randevumuz var ve her şey yolunda gidecek. Normal bir gece.
Yalnız ölürüm sıçıp batırırsam.
Onu gördüğümde...
Ya bu büyük bir hataysa, seçebilse ister miydi?
Relax. Sorun yok.
Ve zorla duruyorsa yanımda nasıl bir canavar olurum ki? Bir taşa yazılı tüm kaderim, seçmeyi öğrendim.
Sikişelim.
Kalıp kalmamak onun tercihi, kaybetsem bile sevdiğimi.
Rahatız. Kaybetsek kendimizi seks yaparken bildir haddini.
Onaylar mı ki?
Düşünmek için çok erken. M S Haşmetli.
Ağlayacağım şimdi. Eli kulağında.
Boş konuşmayalım tam ağzının.
İçine edeyim.
Bir de dilerim güzelce.
Aşkını hak eder miyim?
Tüylü kıçına düşerim.
Hazır değilim, vakit
Hazırım vakit geldi.
geldi.
Evet.
Geldiğinde sonu nasıl olacak? Sevinir mi yoksa her şey boka mı saracak? Mümkün müdür bu ilişki yoksa ben saf mıyım? Bitirmeli aramızdakini. Onu gördüğüm zaman.
Bebeğim! Birisi bebeğimi kurtarsın!
Umalım da cam kırılmasın.
Kırıldı!
Oh, teşekkür ederim, teşekkür ederim. Size borcumu nasıl öderim?
Lafı bile olmaz bayan. Yalnızca doğru zamanda doğru yerdeydim.
O kadar sert sarılman şart mıydı? Ben de onun hizasındayım biliyorsun. Ve belli ki o adam bugün duş almamış.
Ah, sızlanmayı kes. İnandırıcı olmam gerekiyordu. Ne durumdayız?
Pek iyi değil. Hadi bir daha deneyelim.
Aa, bilemiyorum Cletus. Sence de bunlar günaha girmez mi?
Bunu konuşmuştuk ama. Hala insanlara yardım ediyoruz. Az önce o adama fedakar bir kahraman olması için fırsat verdik.
Bu yaptıklarından sonra cennete girmesi garanti. Onun ruhunu kurtardık.
Bundan emin miyiz?
Sence ebedi kurtuluş güzellik salonundaki yüzde yirmi indirim kuponuna değmez mi?
Ben sanırım ve sadece...
Aç mı kalalım istiyorsun? Yeterince ruhu kurtarıp cennetteki eski yerimize dönmeyi istemiyor musun?
Tabii istiyorum ama...
O zaman küçük kuzular gibi meylemeyi bırak da çabuk ol ve gir şu ceketin altına. Daha yapacak ha!
Aa!
Ne? Neredeyiz biz?
Burada soruları biz sorarız. Zebani dölü.
Ama ben küçük bir bebişim. Neden bize?
Kes zırvalamayı. O pis şeytana çalıştığınızı biliyoruz.
Patronunuz nerede?
Hangi patron?
Bu herif.
O fasulyeyi tanıyor musunuz?
Demek adı buymuş.
Şey, bence bu konuda birbirimize yardımcı olabiliriz.
<laughs> Bıçak gibi keskin atışlar Max. Öperim o elleri. Mili, ne güzel kan döktün öyle kız. Muah! Harika bir gün amına koyayım.
Anlaşılan bugün keyfiniz yerinde efendim. Tarzınız da normale kıyasla kötü değil.
Yani bu gece, bu arada sikerim belanı, bu gece dolunay olduğunda Stolas'la buluşmam gerek ve tüylü kıçına birkaç aydır dokunmadığım için biraz süsleneyim dedim.
Birkaç ay mı?
Evet, Cici Kuş bir süredir aylık düzüşme seanslarımızı ekmeme izin veriyor. Bana, ah Blitzy, dolunay olduğunu biliyorum ama eğer istemiyorsan gelmek zorunda değilsin Blitzy falan dediği için ben de o süslü yatağında tüylü kıçına çakmayı erteliyordum.
Iy, detaya gerek yok efendim.
Demek istediğim bu akşam güzel bir sikiş kulağa işte fena gelmiyor. Gayet güzel bir gün oldu ve formumdayım. Ayrıca çok azdım.
Ah siktir, senden sıkılıyor gibi.
Ne?
Aynen öyle. Birisi sana sürekli olarak soğuk yapıyorsa sıkıntı büyük demektir. Eğer sana sürekli kaçma fırsatı veriyorsa kendisi de bıkmıştır. Sadece daha da pasif agresif olmak ister. Klasik.
Sen bunları nereden biliyorsun Luna?
Çünkü ben hep yaparım.
Hay sikeyim. Sanırım bu gece otuz yedinci pozisyonu yapmak zorundayım. İçiniz rahat olsun, bu kitap için gerekiyorsa dağları delerim. Onu öyle bir domaltacağım ki kitabı bir sene daha kullanmamıza izin verecek.
Umuyorum ki efendim. İşler son zamanlarda tavan yaptı ve elimizdekileri kaybetmek bizim sonumuz olur. Yani belinize kuvvet.
Endişelenme Max, gecenin sonunda kıçımı öpecek. Ağzı boş kalırsa. Aa, aa.
Ee, yeter!
Büyü artık Max, biz yetişkinler azgın oluruz. Aa, siktir be Moxie. Bu kutudaki her şeyi kullanmışız oğlum. Eğer Stolas bunlardan sıkıldıysa e, alışverişe çıkmalıyım. Moxie, benim için yerime bak ve eksik evraklarla falan ilgilen.
Hangi eksik evraklar?
Peki neden bir avuç melek zebanilerin peşine düşsün ki?
Cennete geri dönmek istiyor.
Biz şeytan çıkarıcıyız. Cennetin asil suvarileri. Amacımız onlara gazap alevini dağıtmak.
Ha, evet evet. Dünyaya gelecekleri anı bekliyoruz ki ilahi adalet yerini bulsun.
Siz neden bahsediyor? Aa!
Beklemenize gerek kalmayabilir.
Bizimle gelin. X karargahına yaptıkları son saldırıdan sonra hükümet bize olan desteğini dört katına çıkardı ve üst düzey teknolojideki askeri kaynaklara erişim sağlamamıza izin verdi.
Şeytani muhafaza hücreleri, cehennem ateşine dayanıklı giysiler, kamuflajlı zırhlar ve bir tabur dolusu eğitimli savaş rahibi. Hepsi sonunda bunu kullanabilmemiz için.
Bu da ne böyle?
Öteki tarafa biletimiz.
Çoklu boyutlara geçit jeneratörü. Bu delikanlı sayesinde cehenneme bir kapı açabilir ve bu ülkeyi yok etme niyetinde olan şeytani tehditleri ortadan kaldırabiliriz. Ha, yani pürüzleri hallettiğimizde tabii.
Pürüz mü?
Şimdiye kadar geçidi sadece karpuz boyutunda açabildik. Bir çocuk bile zar zor geçer.
Çocuklardan da pek emin değiliz. Hele ki son olanlardan sonra.
Ülkeleri için şehit düştüler.
Açıkçası onları yolladığımız yerin cehennem olduğundan bile emin değiliz. O yüzden deneyimli biri ya da birileri çok işimize yarar. Ne dersiniz bücürler? Zebani avına var mısınız?
Zebani avına var mısınız?
Varız ulan!
Hoş geldin ufaklık. Senin için ne yapabilirim?
Gösterişli bir mum arıyorum da şöyle sikiş diye bağıran türden. Birini yükseltecek tarzda şeyler var mı acaba?
Şehvet halkasındasın kardeş. Buradaki her şey adamı yükseltir. Nasıl bir şey istersin?
Şey, e, azdırıcı, e, kaldırıcı, e, çok, çok fena azdırıcı.
Hepsi azdırır. Modun ne?
Ne bileyim ben, dümdüz azgın bir iblisim işte. Sadece sikişken bir şeyler arıyorum.
Oh, işte orada.
İcabına bakalım.
Bekle. Diğerleri nerede? Daha önce yalnız değildi. Bence onu takip edip bir başına olduğundan emin olmamız gerekiyor.
Cletus, eğer bunu batırırsak bir daha cennete geri dönemeyiz.
İşte bu yüzden işlerin yolunda gittiğinden emin olmalıyız. Tek bir şansımız var. Her şey kusursuz olmalı.
Partnerinizin ölçüleri belli mi?
Pek sayılmaz ama deve gibi.
Yeterince uzun tasmalarımız mevcut. Ayrıca bu kadar esneklikle hiç sorun çıkmaz.
Oo güzel. Bak bu hoşuma gitti. Alırım bir dal.
Cennet aşkına bu nasıl bir mağaza böyle?
Bu adam gerçekten kafadan kontak.
Yardımcı olabilir miyim?
Merhaba Sayın Zebani Bey. Sıradan bir cehennem gününde dışarı çıkalım dedik ve kendimize güvenilir şekilde eziyet etmek istiyoruz. En sağlamından e, aa, işkence aletleri arıyoruz.
Öyleyse en doğru yerdesin robot kılıklı arkadaşım. Aklımızda ne tür bir işkence var?
Aa, bilirsin işte standart bir acı.
Çok da can yakan bir acı olmasın ama. Şey, elinizde Müslüm Baba'nın kaseti var mı?
Ee...
Ya da hafif bir tokat falan?
Aa, öyle desenize. Dokuz kuyruklu at kırbacı, kampçı, ince telli, çivili, kalp desenli demir döküm titanyum ne istersiniz?
Bu tarz bir İşe yaradığımızdan pek emin değilim. Az önceki rezil zebani neye bakmıştı acaba?
Aa, işte şunlara.
Cletus, onun başka masum bir ruhu barbarca öldürmeye gittiği çok belli. Onu durdurmalıyız.
Henüz değil. Sıramızı beklemeliyiz.
Yardımın için sağ ol Fizz. Bu akşam kusursuz olmalı ve Oz'la buralardaki en iyi malzemeleri ürettiğinizi biliyorum.
Bendensin kankim, senin gibi süslü bir beyefendinin işine yarayacak yepyeni prototiplerimiz var. Ne? Şu yeni cicilere bak hele. Uuu, hem de doğal obsidyenden.
Çok güzelmiş ama Stolas pek böyle şeylerle ilgilenmez.
Peki boncuk sevmiyoruz, anladım. Çıtayı arttıralım o zaman. Son moda göz bantlarımız var. Yeni serimizde dokuma taşlar kullandık.
Siktir be, çok güzelmiş lan bunlar.
Ama eğer sakat bırakacağım diyorsan, bayanlar ve baylar, işte karşınızda Ejder Delen beş bin. Hem de titreşimli.
İşte budur be. Ben de bundan bahsediyordum. Sor bunu bana.
Amanın, burası da neresi böyle? Ne kadar da sıkı korunuyor.
Aa, ce- cephanelik ya da komuta merkezi?
Sessiz ol. Gizlilik bizim için en büyük avantaj.
Baksana canım, röntgenciler. Ne kadar da sevimliler değil mi bir tanem?
Sanırım gördüm onları. Aa, tanrım o şey de ne?
Yüce Tanrım.
O şeyi masum birinin üzerinde mi kullanacak? Onu durdurmak zorundayız.
Haklısın. Tamam millet, hazırız. Şimdi sıra bizde. O azgın ucubenin bize yaptığı tüm pislikleri hatırlayın. Artık ödeşme vaktimiz geldi. İnsanlar için, cennet için ve en önemlisi bizim için. Hadi gidip kıçına tekmeyi basalım. Onu sikip atalım.
Ne? Bizi nasıl?
Nasıl ama? Kıçı kırık patronumuza ekmek teknemizi batırmadığından emin olmak için takip ediyoruz.
Ayrıca gizlenmekte berbatsınız.
En son kıçınıza tekme yedikten sonra bizim bölgemize girmeniz büyük göt ister.
Göt mü dedin? Hem de ne göt! Pis çomar! Orada! Patronlarını haklayın!
Siktir lan oradan!
Hop, uyansana lan göt.
Üzgünüm tatlım ama ne derler bilirsin. Taklitler aslını yaşatır.
Cehenneme hoş geldin sürtük.
Peki, nasıl gitti?
Selam yatak prensi, ne haber? Bak neler aldım bize. Bu gece ikimiz için çok güzel <laughs> oyuncaklarım var. Şu hormon kokulu devasa mum mesela. Azdım. Bir de, bir de, bir de böyle bir ufaklık var ama ne işe yaradığını bilmiyorum. İlla ki sokacak bir delik buluruz. Ve son olarak da bu aslan parçası var. Yeah! <laughs>
Şey... <clears throat> Kitabımı getirdin mi?
Ha, tabii. Evet işte tam burada. Hep getiririm zaten. Niye sordun?
Onu geri almalıyım. Temelli olarak.
Dur, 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 bekle Stolas hadi ama. Bunlar meşgul olmamdan dolayı yatakta birkaç turu es geçtiğim için mi? Bu haksızlık. Hey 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 bırak da anlaşmamıza uyalım ha. Hadi izin ver de gönlünü alayım. Her zamanki gibi.
Lütfen, böyle yapma Blitz.
Naz yapmayı kes. Sen de istiyorsun. Buna eminim.
Yo yo yo, hiç gerek yok. Evet, kararım kesin.
Stolas lütfen o kitaba ihtiyacım var. Yalvarırım. Kitap bana lazım Stolas. Ne istersen yaparım.
Bu bir Azmodian kristali ve senin üzerine zimmetli.
Dur, ne?
Asmodeus zebanilerini yasal olarak çalışmaları için dünyaya gönderir. Senin de sahip olman için bir anlaşma yaptım. Teknik olarak ona çalışacaksın ama faniler dünyasında da istediğin yere istediğin gibi gidebileceksin. Sonuçlarından korkmadan ve şeytan yasalarını çiğnemeden. Artık büyük kitabıma ihtiyacın yok.
Ne?
Senin bundan sonra beni görmene, bana dokunmana ve beni yatağa atmana gerek kalmadı. Benden kurtuldun.
Benim e, kafam karıştı. E, bunu bana niye veriyorsun ki? E, ben seni yeterince iyi sikemiyor muyum? E, çünkü öyleyse daha iyisini yapabilirim.
Blitz, bunu sana veriyorum çünkü seni çok ama çok önemsiyorum. Birkaç zamandır öyleydi. Ama aramızdaki bu çıkar ilişkisi artık doğru gelmiyor. Hiç değildi. Hiç olmadı. Ve şimdi tek görebildiğim şeyse birine bu şekilde bağlanmanın ne kadar da yanlış bir davranış olduğu. Hem de onların hislerini bilmeden. Senden olduğun kişi olmaya devam etmeni istiyorum. İşim mesela. Burada benimle kalmana gerek yok. Ama benim istediğim... Burada sen istediğin için benimle kalman. Eğer gerçekten istiyorsan.
Aa, tamam, benimle taşak geçiyorsun. Garip bir fanteziymiş. Daha önce denememiştim ama alışabilirim. Bir bak bakalım. Stolas, tabii seninle kalırım. Sana çok aşığım ben.
Sağ ol Blitz. Gözlerimi açıp beni... Beni mutlu ettiğin için. Kısa bir süre olsa da. Sana işinde başarılar dilerim.
Bir dakika, ne? Sen ciddi miydin? <laughs> Ya bir dur Stolas, ne oluyor lan?
Cevabımı aldım Blitz. Başka söze gerek yok. Seni bunca zaman arzulamama rağmen sana karşı bu duygulara sahip olmama bile inanmadın. Aklına gelen ilk şey her zaman için seks oldu. Bu açıklamaya yeter.
Ne? Amına koyayım Stolas. Bu duygu boklarını bana mı sıçratıyorsun? Kimi sikiyorsun lan sen? Bana yaşattığın onca şeyden sonra kafamı toparlamak için bir dakikam olacak mı? Seni zengin züppe göt herif! Ben senin süslü hizmetçilerinden biri değilim. Beni öylece başından savamazsın. Siz soylu sikikler gerçekten sırf biz alt sınıftanız diye her seferinde istediğinizi elde edip duygularımızla oynayabileceğinizi mi düşünüyorsunuz? İzin vermiyorum amına koyayım. Hadi bakalım.
Blitz, ben seni o kadar yukarılarda görürken... Sen beni bu kadar aşağılık mı gördün? Elveda Blitz.
Stolas bekle, ben... Bu... Ne? Lan!